Merhaba. Bu bölümde am is are going to ile soru yapılarını ve kısa cevapları göreceğiz. Am is are going to yapısını kullanarak evet hayır sorusu yapmak için kullanacağımız özneye göre önce am is are, sonra özne, ardından going to ve son olarak da fiilin yalın halini yani verb one'ı kullanırız. Evet hayır soruları yapacak mısın, edecek misin anlamı verir. Örneğin, Are you going to help me wash the car sorusu, arabayı yıkamama yardım edecek misin anlamına gelir. Evet hayır sorularına genellikle olumlu ya da olumsuz kısa cevaplarla yanıt verilir. Olumlu kısa cevaplara genellikle yes ile başlarız. Olumsuz kısa cevaplara ise no ile başlarız. Olumlu kısa cevaplarda kullanmamız gereken ilk kelime yes'tir. Ardından özne ve arkasından da am is are üçlüsünden kullandığımız özneye uygun olan seçenek seçilir. Örneğin cevaplarımız şu şekilde olabilir. Yes, I am. Yes, we, you, they are. Yes, he, she, it is. Ayrıca eğer olumsuz kısa cevap veriyorsak cümleye no ile başlarız, arkasından özne gelir, arkasından da not eki almış olarak am is are seçeneklerinden özneye uygun olan seçenek gelir. Cevaplarımız şu şekilde olabilir. No, I am not. No, we, you, they aren't. No, he, she, it isn't şeklinde cevaplar vermek mümkündür. Bu arada am is are going to ile kurulan evet hayır sorularına yönelik kısa cevaplarla ilgili şöyle bir hatırlatma yapalım. Kısa cevaplarda going to ifadesi kullanılmamaktadır. Sadece am is are kullanılmaktadır. Şimdi de evet hayır soruları ve kısa cevap örneklerine bir arada bakalım. İlk örneğimiz. Are you going to help me wash the car? Arabayı yıkamama yardım edecek misin sorusuna olumlu cevap verelim. Bu cevap yes, I am olur. Böylelikle evet edeceğim denmiş olur. Olumsuz cevap ise no, I'm not şeklinde olmalıdır. Bu cevabın anlamı da hayır, etmeyeceğim olur. İnceleyeceğimiz bir diğer soru da Is she going to see her doctor tomorrow? Bu sorunun anlamı da yarın doktorunu görecek midir? Evet görecek anlamında olumlu cevap vermek için yes, she is kullanılmalı. Hayır, görmeyecek anlamında olumsuz cevap için ise no, she isn't kullanılmalıdır.
Bir diğer soru türü olan bilgi soruları da evet hayır sorularına benzer. Ancak bilgi soruları bir soru kelimesiyle başlar. Soru kelimesinin ardından diğer öğeler evet hayır sorularındaki sırayla kullanılırlar. Mesela "Who are you going to invite to the party?" sorusu partiye kimi davet edeceksin anlamındadır. Bu soruya olduğu gibi diğer bilgi sorularına da evet hayır içeren kısa cevaplar verilmesi anlamca mümkün değildir. Bunun yerine soru kelimesi ne ile ilgili ise ona göre cevap verilir. Örneğin bu soruya "I am going to invite my friends" şeklinde cevap verilebilir. Anlamı da arkadaşlarımı davet edeceğim olur. Son olarak "What time are we going to meet tonight?" sorusunu ele alalım. Bu soru bu gece ne zaman buluşacağız anlamındadır. Öyleyse zamanı belirten bir cevap ile yanıtlanması gerekir. Örneğin, We are going to meet at eight p m.